Galata Köprüsü'nü satıyorlar mı?
Resmen satıyorlar.
Neler neler var ya.
Kaç para istiyor?
200 lira, 300 lira değişiyor yani fiyatlar.
Burası onun mu ki para istiyor?
Değil, değil. Biz de ona şaşırıyoruz zaten yani.
İstanbul'un sembol noktalarından Galata Köprüsü'nde değnekçiler nöbet tutuyor. İddiaya göre para veren oltasını atabiliyor, vermeyen eli boş dönüyor. Zaman zaman büyük kavgalar da yaşanıyor.
4 tane tahta koyuyor, olta koyuyor. Kimseye yer vermiyor.
100 lira isteyen de var, 200 isteyen de var.
Güzel bir İstanbul günü Galata Köprüsü'nde balık tutacaksınız. Oltanızı aldınız ve işte buraya geldiniz. Dediniz ki oltamı şuraya koyayım, dolu. İlerlediniz, burada tutayım, dolu. Daha ileride balık tutayım, her yer tutulmuş. Ve iddialara göre burada yer tutuyorlar. İnsanlardan para istiyorlar.
Soruyorlar işte yer mi istiyorsunuz? Evet, kişi başı fiyat belirliyorlar. Yani 3 kişi, 5 kişi 200 liradan 300 liradan fiyat belirliyorlar. Ona göre yeri bırakıp onlar kalkıp başka yere geçiyorlar.
Yani
Köprüyü adeta parselleyen amatör balıkçılar masa, sandalye ve oltalarını atıp yer ve nöbet tutuyorlar. Balık tutmaya gelenlerden orası adeta rezerveymiş gibi para alıyorlar.
Ne için para istiyor?
Yer satıyorlar.
Burası kimin ki satıyorlar?
Satıyor işte yani şeyde balık tutma yerini satıyor işte.
Arkadaş olta yaptırmaya gitti, yem almaya gitti diye bahaneler uydurup Kapatıyor aynen.
kapatıyor yani.
Ben bundan çok şikayetçi oldum.
Totemi vermez.
Bura bizim mi diyor?
Tabii.
Böyle bir rant dönüyor burada. Aslında olmaması gereken bir şey. Burası hepimizin yeri.
Defalarca şikayet edilmesine rağmen bu duruma uzun süredir çözüm bulunamadı.
Ankara'da Güvercin Festivali düzenlendi. Dünyanın dört bir yanından